Dur bakayım. Abi ben wallpaper yapacağım diye bambaşka bir yere yapmışım ya. Operanın arka şeyi yapmışım, dur.
Şunu wallpaper yapsan atıyorum.
Dur bekle.
Şunu açabiliyor musun lan?
Profil fotoğrafları.
Umarım açabilirsin. Konuyla bayağı alakalı.
Ya Tipe bak.
cosplay.
Tipe bak.
Bak şu son attığım güzel, onu yap bence.
Bak bak.
Arka plan.
Ne kadar gencim bak. Aga be.
Hayda.
Dur dur.
Vay be.
Oğlum bu arada bir Türk olarak San Francisco Alcatraz hapishanesine sıçmışlığım da var. Onu da bak babama bak, Allah düşürmesin yazmış ya.
Anı yayınında.
<laughs> Allah düşürmesin. Bak bu daha da eski. Görüyor musun? Bu tam böyle şey giydiğim zamanlar.
Aa bak bu şeye benziyor. Wolverine'deki Sabretooth'a benziyorsun bunda.
Şey çok benziyor. İbrahim abi çok benziyor. O Leo Schreiber mıdır nedir?
Evet. Leo, aynen o.
Burada 16 yaşındayım.
Sen Amerika'ya ilk kaç yaşında gittin? Yaşamaya değil şeye.
Ya
Ulan o fotoğrafın amma benim oğlana benziyor lan.
Oğlum baksana.
Aynı anasını.
Ama şu tatlılığa bakar mısın ya? Ay ananı sikeyim.
Ben fotoyu 6 ay Discord profil fotoğrafımı yaptım.
Benim küçüklüğümü mü yaptın?
Evet.
Niye amına koyayım?
<laughs>
Baksana ya. Şöyle bir tatlılık var mı?
Oğlum çok benziyorsun lan.
Oğlum diyorum ya bak şey çok etkiliyor bu arada.
Oha.
Ya benim lisede bir tane öğretmenim vardı. Hatırlamıyorum ne öyle. Ya psikoloji bir şey, felsefe miydi neydi? Kadın böyle beni çok severdi. Çok da beğenirdi, böyle şey yapardı işte senin gibi çocuğum olsun bilmem ne. Onun da oğlunun adı Tuğkan bu arada. Tuğkan koymuştu. Ondan sonra bu kadıncağız hamileliği boyunca inanmış. Sadece benim fotoğrafıma, çocukluk fotoğraflarımı önüne koyarak bir hamilelik süreci yaşadı. Abi çocuk bir çıktı, ben amına koyayım. Bildiğin <laughs> sapsarı bembeyaz bir çocuk çıktı. Hani kadın böyle kumral.
Öyle bir şey var mıymış?
Eşi esmer.
Telekinezi bu.
Vallahi diyorum bak. Yani inanamadım ya. Çocuk bildiğin küçük Tuğkan'dı yani. Şimdi son halini bilmiyorum tabii ama.
Bunu boyamışlardır ya.
Öyle bir muhabbet var bu arada. Halen öyle muhabbet var bu arada ya.
Öyle bir şey
Biz de tam Nezahat'in
Fotoğrafına bakarsan
imkansız ya.
hamilelik döneminde Noobstar'daydık ya.
muhabbeti.
Arkadaşlar biyoloji yalan mı?
Devamlı bizi izliyordu yani.
Ha. Bak babama bakar mısınız? Bildiğim benim şu anki halim.
Bu da ben.
Abi o zaman şu da yok mu? Tercihe bağlı olarak istersen açarsın.
Dur bekle, ben o fotoğrafı bulacağım.
Ben geçen Facebook'umu açtım. Neler neler var ya.
Bak bak, bu fotoğraftan bahsediyorduk işte. Benim en aktığım dönemler. Yeditepe Üniversitesi'nin.
Aa işte bu.
Disko topu bu mu?
Bu işte bu.
Evet.
Disko topu işte ha.
Yeditepe Üniversitesi'nde aktığım dönemler.
Bir oyuncu vardı, ona harbi burada çok
Tak tak.
Neil Schreiber mı?
benziyorsun. Yok oğlum, Türk Avrupa yakasında oynuyordu ya.
Sabretooth. Sabretooth'a çok benziyor ya bu fotoda.
Tak tuk tik tak. <laughs> Böyle o zamanlar şey tarzımız böyle Zara konsept hep kazak. İşte altta böyle pantolon. Şey Asics'ler falan vardı o dönem. Şimdi görünce içim kalkıyor. Asics'ler vardı. Adidas'ın hangi ayakkabıları?
Harbi ya, öyle bir ayakkabı niye moda oldu ama?
Hep evet. Modeller hep aynıydı abi o dönem.
Ayakkabılar da çok pahalanmış bu arada ya.
Evet.
O Nike'ın düz beyaz Air Force'ları var ya.
Oğlum ayakkabı piyasası coştu ya.
Herkesin giydiği. 1000 lira olmuş. 1000.
Yapma ya.
Vallahi ben 250 liraya almıştım ta o zamanında.
Bu fotoyu ne zaman çektin?
Bak bu da Gaye Sökmen dönemim. Al sakalsız böyleyim aslında, pis sakalla. Gaye Sökmen de.
Senin Ankara'ya geldiğin dönem değil mi bu?
Evet aynen tam olarak o dönem.
Abi bak o zaman çok yakışıklıydın
Yani
Tuğkan kaç kilosun burada?
sen ya.
bak burada tam olarak kaç kiloyum biliyor musun? Ya 89 ya 90 kiloyum.
Ama harbi yakışıklıydın sen o zaman.
Pezevenk ya, niye beni gömüyorsunuz şu an? Abi şu an en azından şu
Oğlum şimdi
O zamanlar yakışıklıydın.
anda iyisin de yani hani anladın mı?
Hayır şu anda da yakışıklısın.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Şu anda yakışıklısın da o zaman harbi ama gerçekten farklı bir yakışıklılığın vardı yani.
O zaman samimi olarak yakışıklı.
Beleş. Beleş tişört zamanı.
Kaç sene önce?
Bak komple sakalsızı da attım abi sana. Orada da mesela yüzün çok ince.
Çok uzak değil bu arada bu ya. 4-5 sene falandır maksimum.
Ya bu bir dakika şimdi senin bu yolladığın fotoğraf asker fotoğrafım.
Ya
Burada çirkinim ve hani çökmüş haldeyim burada.
Evet. Bence değil.
Yani burada 82 kiloya düştüm ben. Ağzım baksana amına koyayım.
Sen kilo verme Tuğkan.
Sıfatım kaymıyor diye bakıyorum burada.
<chuckles> Kilo verme lütfen.
Sabah 5 nöbeti değil mi bu?
Bu arada bir şey değil mi? Şu tipin tam böyle harbi manken şeyleri yani. O yüz yapısı
Ya burada ben inanamazsınız.
Evet, tipim
güzel.
Burada
kaymış diyorsun da bence iyi yani o da.
alt karnım falan belli oluyor burada bu arada. Yani o kadar zayıftım.
biraz yumuşağa benzemiş.
Ya bu çocuk niye bu kadar kıskanç ya?
Evet.
Ya ben bir fotoğrafını bulacağım, bulamıyorum abi.
Hangisini?
O fotoğrafın hatırlıyorum, çok eskiden ablanın Facebook'unda vardı, kaldırtmıştı.
<laughs> Abi siktir, hatırladım.
<laughs> Bir tane vardı.
Hatırladım, sakın sakın. Sakın.
Ne ki?
Sting'de olması lazım ya.
İyi yayınlar, 6. ayınız mübarek olsun
Arkadaşlar eskiden böyle çalışıp para jigol olduğum dönem.
<laughs>
<laughs> Böyle apartmanlara gidip böyle şeylerden, komşulardan para istiyordum.
Daha burada neler çıkar var ya. Dur bakayım. Öf. Bak zayıflık yakışmıyor bana ya. Vallahi yakışmıyor ya. Bu ne abi? Bu ne? Bu
Hayır, sen fotojenik değilsin bazı şeylerde.
Değilim. Albüm kapan bu amına koyayım. Dudu Dudu Dillerim şarkısını mı çıkardım?
Sen onu diyorsun.
Ne?
Senin bir fotoğrafın var siyah beyaz.
Okuyamazsın.
O orada harbi çok iyi çıkmıştın. Bulacağım bir dakika.
Dur bakayım. Arıyorum arıyorum. Daha bir şeyler çıkacak buradan. <laughs> Kimisini de geçiyorum, o kadar kötü ki.
Bak Ahmet burada bir şey atmış.
Bak gene göstereyim annemin hamileliğini göstereyim bak.
Aa.
Yani öküz bir şey olacağım buradan belli. Tuğçe'nin kafasına bak.
<laughs>
Annemin karnına bak. Hani anne aç artık kapıyı diye böyle bekliyor yani bak. Böyle bir karın olabilir mi ya?
Bu arada bayağı büyük.
15 olmuş canını yediğim.
Ya diyorum 5 kilo mu doğdum ben? Ne doğdum öyle bir şey.
Ay maşallah.
Tosun ya.
Abi şu. Senin şu haline dönmen lazım. Bak.
Hangi halim lan?
Attım sana özelden. Şu poz. Anladın mı? Yayınları da sadece bu
İyi yayınlar abi.
Al bak saçım 3 numara burada bak.
açıdan açacaksın.
Ama yüzüm belli olmuyor. Burada bayağı berber tıraşı bu belli. Geçişli direkt 3 numara yapmış. İşte beni zaten üniversite döneminde o 8 muhabbet. Ben böyleydim sonra uzattım. 8 çıktı. Aa bu haline dönsene muhabbeti dönüyordu. Kafam...
Ya 8 önce vardı bu arada da.
Yok 2010 bu.
Abi bak 8'de geç, o sakalı iyice uzatsan harbi Ragnar gibi gezersin ha.
Paltolu bir resim daha vardı ya.
Sen benim özelden attığımı aç abi.
Olur yani.
Bak yayınlarında aynı bu açıdan açacaksın o kilo indiğin zaman. Başka açı yok.
Dur bakayım bakacağım.
Sadece bu açını görecekler senin. <laughs> Ekran kamerada siyah beyaz.
Ya bu çok çirkin bir fotoğraf bu arada ya.
Nasıl ya?
Bu çok çirkin bir fotoğraf. Ha burada bayağı böyle bir dizi karakteri yaşlı şeyi bekliyor.
Bence çok iyi bu arada ya.
Oğlunu bekliyor amına koyayım.
Oha abi bunun ne çirkin ya.
Olur
Kendine gel.
Çirkin fotoğraf ya.
abi bu arada.
Kendine gel, tövbe çek abi.
Bu harbi Kadir İnanır tayfa.
Çok iyi poz bu arada ya.
Vallahi.
Şu dönemde de yakışıklıymışsın abi bu arada.
Hangi dönem? Ben sana...
Ey!
<laughs> Evet arkadaşlar bu dönemler bayağı atarlı bir gençtim.
<chuckles> Tipe bak.
<laughs> Yazık lan.
Senin bak.
Operasyon.
Senin en iyi şeyin bu. En iyi paylaşımın. Şuna bir baksana.
<laughs> O ne?
<laughs>
Bu ne ama?
Ne bileyim amına koyayım.
En yakışıklı
<laughs> Niye böyle bir şey yapmışım onu da bilmiyorum ya.
<laughs>
yayınlar değil mi?
Efekt daha o zamanlar yeniydi arkadaşlar. Efekt falan. Şu fotoğrafı ben hiçbir zaman beğenemedim ya. Saçım maçım böyle gıdık çıkmış buradan. Sakallar çirkin ama güzel diyorsun. Benim bak diyorum ya, ben fotojenik bir adam zaten değilim. Ama böyle benim beğenmediğim birçok fotoğrafı çevremdekiler çok beğenir mesela. Ben hiç beğenmem, koymam da. O yüzden benim Instagram fotoğraflarımı, işte paylaştığım fotoğrafları birçok kişi sevmez. Abi şu Instagram'ını bir düzgün kullan der. Salak salak fotoğraflar atıyorsun der. Halbuki hepsi benim hoşuma gider yani. Ya da göz yok bende o konuda. Bilmiyorum. Dur bakayım. Ben size...
Şu fotoğrafa kötü diyerek zaten anladık biz Tuğkan'cığım. Yani ne göz var mı yok.
Allah Allah. Yani bak o bir çekimdi. 10 tane 15 tane fotoğraf çekildi orada. En beğenmediğim fotoğraf oydu. Hatta çocuk şey demişti çeken. Paylaşsan onu, niye paylaşmıyorsun dedim, kötü o. Herif böyle peki abi falan çekmişti. <laughs> Fotoğrafçı çocuğun da işine karışmıştım orada.
<laughs>
Dur bakayım fotoğrafa.
Abi seni oturtamıyorlar 8'in yüzüne. Niye böyle?
Oğlum.
Doğru açıda olacaktır.
Baksana şu an.
Benim fotoğraf yok ki oğlum. Adam gibi oturtabileceğim.
Evet, fotoğrafın yok. Aa, piyasaya çıkartsam mı?
Neyi lan?
Noobstar'daki fotoğrafları.
Yürü git lan. O zaman arkadaşlar tam sakalsız bir fotoğraf gösteriyorum size.
Azıcık fotoğraf basın.
Ben bir sigara almaya gidip geliyorum.
Tam sakalsız bak.
Topalak çorbamla 6.
Tamam yavrum.
ay Elraenn.
Ama asaletimi görmeyin. Dananan tan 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 tan. Bak bak.
Ha.
Oy.
Aslan. Fotoğraf çekiliyor diye yakamı açtım amına koyayım. 5 dakika sonra komutan sikti belamı. <laughs> Burada öyle bir artistik yaptım ama.
Burada harbi şey havası var ama abi. Böyle Emret Komutanım da hani o koğuşun en yakışıklı askeri vardı ya böyle.
Estağfurullah.
Hı hı.
Arda Kural.
Tuğkan burada kaç kilosun?
Burada askere ben bu kiloda gittim. Burası Acemi Birliği hala. Ama böyle 20 gün 25 gün olmuş ve yaklaşık böyle bir 90 kiloya inmiştim. Yani 90-92 aralığında olmam gerekiyor.
En son dönüşünde bir önceki açtığın fotoğraftaki miydi böyle çökmüş hali?
En son dönüşümde 82 kilo, işte o hani vardı ya böyle hı diye baktığım.
Hı hı.
Orada ben böyle o fotoğrafı çekmeden önce bilgisayara şey yüklemiştim. Diablo 2, neyse girmeyeyim, tutuklanmayalım amına.
<chuckles>
Oyun oynarken böyle aşağı baktım, bacağım kol gibi gözüküyor. Dedim ki ulan bir gariplik var. Sonra bir selfie çektim, onu da babamlara yolladım. O fotoğraf oydu aslında. Hani bana ne oldu diye. Çünkü askerdeyken kilo verdiğimi anlamadım ben. Üzerimizde parkalar var, içlikler var, çoraplar var. Eksi 17 derece hava.
Bunu ilk fark eden revirdeki çocuktu.
Prime 8 olmuşken, çok kalp boz kupa.
Böyle bir şey için gitmiştim revire. Çocuk bana baktı, dedi ki abi dedi sen buradaki kemiklerini fark ettin mi dedi. Kürek kemiklerini. Ne oldu? Kimden geliyor lan o ses? Ne kemiği dedim. Abi kürek kemiğini fark etmedin mi dedi. Arkadaş buradan tutuluyordu kürek kemiğim. Beni çırılçıplak soydular. Şeye götürdüler. <laughs> Ayıptır söylemesi.
Kebapçıya.
<laughs> Hayır hayır. Hatta o çıplak koğuştan şeye giderken, kantara giderken komutan görmüştü Ömer Üsteğmen. Ne yapıyorsun amına koyayım diye. Hava buz gibi, ben yeşil donumla koşuyorum oradan. Kantara bir çıkarttılar beni. Çocuk dedi ki bana 81 kilosun mu 82 kilosun mu ne dedim. Siktir git, yanlış ölçmüş. 116 kilo geldim oğlum buraya dedim. Daha 3 ay geçti geleli. Abi dedi in bir daha çık dedi.
Oha, 116.
Harbiden 81 kiloya inmiştim. Ve fark etmemiştim yani. İnanın ama ben askerde diyet yaptım. <laughs> Bayağı askerde mal gibi diyet yapanlardan.
Yağlı yemiyorum komutanım sağ olun.
Ay yiyemiyorduk ki. Tarçınlı pilav yapıyordu çocuk ya. Yani yiyemiyorsun ki bir şey.
Mecburi diyet.
Bu arada arkadaşlar söylemiyorum, 4600 abone olmuşuz.
Tarçın.
Artık sayacı açmamızın vakti ve sözümüzü vermenin vakti geldi bence.
Ya abi bak.
Evet evet.
Nerede askerlik yaptın o zaman?
Evet, adını koyalım artık.
Sen konuyu bir saptırdın gibi birden bir anılara dalıyordun.
<laughs> Hayır lan tamam, ona o kapağa gireceğim de ben yine söylüyorum. Tamam 6'ya çıkarız, 7'ye çıkarız ama 10'a çıkamayız. 10 çok iddialı bir rakam.
Deneyeceğiz abi ya, kesinlik yok zaten.
E o zaman iddialıysa abi ucuna koyulacak şey de büyür yani.
Yani sıfıra vurdur.
Ya her şey.
Hayır diyor sanki 10 olmaz. Sıfır sözü var.
Bakın bir daha söylüyorum Tuğkan.
Hı.
Saçını kestirmen isteyen kadar istemeyen de var. Doğru motivasyon değil.
Var var, doğru.
Evet, doğru.
10K için başka bir şey koymamız gerekiyor.
Yok abi 10K'ya değer ya.
Ya Rane değer de sana değer. Adam uzun saçlı seviyor Tuğkan'ı. Abone olmaz büyük ihtimalle bazı.
<laughs> Yani...